Allah'tan başkasına kul olanlar zayıf olduğuna göre Amerika'ya ve İsrailiyata kul olanlar nedir? Ve biat kültüründe kula kul olmak var mıdır? Türkiye Cumhuriyeti günde yüz yirmi milyon dolar faiz öderken yılda elli dört milyar, bu köleliğe girilmiş olmuyor. Tabii ki oluyor. Yani zaten bunları anlattık. Yani biat kültürü son derece yanlış bir şeydir. Bizde mesela Allahü Teala ayette ne diyor? Allah'a ve elçisine itaat edin, sizden olan yetkililere. Eğer anlaşamazsanız Allah ve Resulüne anlaşmazlığınızı götürün diyor. Bizde bu ayet maalesef yerleşmemiştir ki yani biz onu her defasında söylüyoruz. Evet, yani İsrailiyata, Amerika'ya, şuna buna elbette ki kul olanlar vardır. İşte yalnız Allah'a kul olmak lazım. Yalnız Allah'a kul olduğun mühür olursun.